Genç doktor başarılı, güzel ve alanında uzmandı. Varlıklı, iyi bir ailenin kızıydı. Çok yoğun ve meşgul olmasına rağmen bir yıldır hafızlık için Meryem Hoca'dan mescitte ders alıyordu. Kur'an'ın tamamını ezberleyerek hafız olduktan sonra hocasını ziyaret ediyor ve Kur'an'ı tekrar ediyordu. Sonra bir müddet görüşemediler. Genç doktor bazen telefonda arayıp halini hatırını soruyordu. Son görüşmelerinin üzerinden bir yıl geçmişti ki genç doktor hocasını aradı. Ağlayarak onunla mescitteki odasında görüşmek istediğini söyledi. Kadın bunu memnuniyetle kabul etti. Genç doktor mescide gidip kadına selam verdikten sonra ağlayarak sarıldı ve ona bir aydır vicdan azabı çekiyorum, çok üzgünüm. Küçük bir çocuk yüksek ateş şikayetiyle hastaneye getirilmişti. Hemşireden ağrı kesici iğne istemiştim ancak hemşire başka bir iğne getirmiş. Ben de ne olduğuna bakmadan çocuğa iğne yaptım, çocuk komaya girdi. Hep yanındayım, saat başı kontrol ediyorum. Yanlış iğne yaptığımı kimse bilmiyor. O günden beri oruç tutuyor, teheccüde kalkıyor, sadaka veriyor ve çocuğa şifa versin ve beni bağışlasın diye Allah'a dua ediyorum. Çocuk ölürse benim yüzümden ölecek. Vicdanımı rahatlatmak için ne yapabilirim dedi. Kadın onu sakinleştirerek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki, Allah ümmetimden hatayı, unutmayı ve zorlanarak yaptıkları şeyi benim için bağışladı diyerek ondan çok Kur'an okumasını, teheccüde kalkmasını, sadaka vermesini ve dua etmesini istedi. Allah bu kederini giderecektir diyerek onu rahatlattı. Genç doktor kadının dediklerini yaptı. 2 gün sonra çocuğa bakmak için hastaneye gittiğinde onun iyileştiğini, anne babasıyla gülerek konuştuğunu gördü.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Genç doktor o kadar mutlu olmuştu ki çocuğu kucağına alarak öpmeye ve onu kucağında döndürmeye başladı. Sakinleşince çocuğun annesini ona çiçek buketini uzatarak hakkınızı nasıl öderim? Bir an bile çocuğumun yanından ayrılmadınız. Sabaha kadar ben olmadığımda yanında uyudunuz. Kıyamet gününde hasenat mizanınız ağır gelsin. Allah sizin gibi doktorları başımızdan eksik etmesin dedi. Sonra çocuğun babası, siz hariç tüm doktorlar komadan çıkamayacağını, her şeye hazırlıklı olmamızı söylediler. Oğlum bir saat önce komadan çıktı. Doktorlar bunun bir mucize olduğunu söylüyorlar. Ve sizin için çok dua ettiğinizi, belki de sizin dualarınız sayesinde iyileştiğini söylüyorlar deyince genç doktor gülümseyerek, Peygamberimiz buyurmuştur ki, kaderi ancak dua değiştirir. Doğru söyledin ya Resulallah dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Bugünden sonra doktor ve çocuğun annesi arkadaş oldular. Genç doktor çocuğun dayısıyla evlendi. Genç mühendis yıllardır onun gibi bir eş istiyordu. Sonunda muradına erdi.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.